Evet arkadaşlar, bugün UNO oynuyoruz. UNO. UNO oynuyoruz bugün. Bismillahirrahmanirrahim. Sen profil seçeceğiz ve isim. Ee, ne, ne seçsem? En sonluk adımı yazacağım. Ne? E? Evet. Ne beyaz Mir. İki yaptım uf. Mir. Tamam. Profil şey olsun. Profil. Profil ne olsun? Profil bu olsun. Bu. John Film. Ne demek bileyim. Bismillah, ne oldu? He tamam oldu. Klasik moda başlayak. Una. Bismillah. Takım arkadaş. Yok arkadaşım arkadaşım hadi. Arkadaşlar bayağıdır video çekemiyordum. Bunu bismillah. Oho. Kimden başlıyor bundan? Hadi at, atıyorsan at hadi ya. Ya, hadi ya, hadi ya. Renk değiştireceğim. At. Ee, içelim. Ne olsun?
Green.
Yeşil. Aha ben yeşil istiyordum. <laughs>
Draw two.
Bismillahirrahmanirrahim. Dört kaldı. Dört kart al.
Green.
Yeşil kalsın. Yeşil kalsın. Hadi dört kart. He aldı birisi ama. Bak ne vuruyor? Bak niye aldın be? Sorma sahip niye aldın? Allah Allah.
Draw two.
Bismillah. Ben aga susturacağım.
Skip.
Bunu sustum. İyi ki susturmuşum. Canım da değilse.
Reverse.
Ne diyor anlamıyorum ama.
Reverse.
Her şey yön değişiyor.
Reverse.
E yine yön değişiyor. Bu nedir aga? Ben de bir tek bu var ne yap?
Skip.
Kim dur? He bu durdu. He he dur.
Yellow.
Yeşil.
Draw two.
Bismillah ne oldu? Al iki tane yeşil. Ya kim attı bana? Kim atıyor?
Skip.
<laughs> Abo. Attın mı be? Ha ben de değilmiş. Mavi yapacağım. Mavi yaptım.
Uno.
Bu. Onu.
Uno.
Ben de onu. Ne olmuş? Ben de onu. Peki. Hadi. Attım ki. Aa. Aa, ne oluyor? Hadi bakalım. Ne oldu? He, bu kazandı. Bu ben anlamadım. Ben bir şey anlamadım.
Don't stop now.
Tekrar ki. Hadi. Ha, bu ne? He. Oynamayacağım, geç. Geç bunu. Ne oluyor? Şşş. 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 Tekrar. Takım burada varmış. Ana. Ne oluyor? Başla. Kimden başlıyor? Ben. O. Selamun aleyküm. Yeşil yaptım. Ha ha. Chat.
Reverse.
Thanks attım ama neyse. Değiştir.
Reverse.
Reapers. Reapers, Keepers bir şey işte. Ya hiç yeşilim yok benim. Bu ne biçim bu ne iş?
Skip.
Kim attı bana? Kim attı? Delirdim.
Blue.
Kim var ya? Bu yaptı. Bu yanımdaki, solumdaki.
Draw four.
Kim aldı? Olmaz. dört, iki, dört, beş. beş atacağım ben. beş attım. Yetmiyor. iki atayım bu sefer de. Oho. Bunu atacağım. Kim attı bana onu? Sekiz. Sarı yaptım.
Reverse.
Ya. Keşke sarı yapmasaydım. Benim şimdi sarım yok. L G ne yok? Yok. Var sarı. Hayır. Sarı yap. Kim yaptı onu? Kim yaptı onu?
Uno.
Kim yaptı onu? Delirtmeyin beni. Delirtmeyin beni ulan. Delirtmeyin beni.
Oo, unoluk. Onu demeklik. Ne oldu? Ne oldu, bitti mi?
Uno.
Abo yandık.
Uno.
Hello. Koydum.
Reverse.
Reverse. Ana. Al bu kazandı. Ben de bu tur yapacağım.
Don't stop now.
Bir daha yapacağım. Daha da ikinci olmuş. Aga be. Ne? Bir tur daha yapacağım, sonrası yok arkadaşlar. İkinci. Oo. Ben şöyle. Da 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 da. Hmm, mavi.
Blue.
Blue. Blue. He bu aldı bu.
Draw four.
Bu. Sen dur aga. Sen dur.
Skip.
Dur. Dur.
Skip.
Evet. Buna ha ha ha. Git.
Skip.
Sen dur. Dur.
Draw two.
Kim mavi yaptıysa teşekkürler. Yok zaten. Hadi. Ben de mi? He, yok bende değilmiş.
Draw two. Uno.
Tek bende uno. Ama katik ağlama ya. Ya tam unoluk yerde mi aldın? Oo.
Draw two.
<laughs> Oh yeah baby. Win yes baby.
Super duper.
Super duper. Super duper ne demek bilmiyorum ama süper bir şey. Tekrar daha da yapmam. Ve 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 ve. Dostlar çıktı. Selamun aleyküm. Ben mavi yapacağım. Mavi yaptım.
Skip.
Kim?
Skip.
Kim? Ben.
Skip.
Delirtmeyin adamı. Ben bunu alacağım ama. Allah'ım sen başım.
Öyle bir telefon. Ve e oh elimi çarptım masaya. E yine mi?
Uno.
Ona mı? Kim? Kim onu dedi? Uno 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 o zaman. Ama bu uno demiş ama o ya dedi.
Green.
Ben mi alıyorum? No. Yok inanmıyorum canım.
Draw four.
Nasıl? Ne? Delirtmeyin beni.
Don't stop now.
Du, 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 du. Sarı yapacağım. Du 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 du.
Reverse.
Du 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 du.
Reverse.
River, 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 rivers. Yok ya. Yeşil çevirmeyeyim.
Skip.
Skip. Bunu geçti.
Blue.
Yani ya mavi. Ee, yok.
Draw four.
Ya nasıl? Keşke inansaydım. Kim koydu bana?
Draw two.
Kim koydu vallahi sinirlendim.
Draw two.
Oh. Al. Onu al.
Reverse.
Onu sen hak ettin zaten. Bir tek bu var. Keşke birisi sarı yapaydı ya. Susturma vardı. Skip atlama vardı. Ancak bu var. Alacağım maalesef. Ana! Boşuna aldık. Kim koydu? Kim koydu bak dilleri. Yık. Yık yine. Yine yık. Cal uni.
Yellow.
Ya niye sarı yaptın? Sus. Bu sussun.
Skip.
Bu.
Uno.
Bu dokunduğum sussun. Bismillah bu ne?
Skip.
Dur. Yok ki hiç.
Reverse.
Reverse. İnde. Hmm.
Abo! Alo!
Uno.
Kim onu dedi? Abo yandık.
Blue.
Bakın sonra bana. Sakın bana. He ben. Lucky. Kim şans dedi ya?
Uno.
Bu dedi önümdeki.
Uno.
Ya herkes ona da ona. Yeter. Ne oluyor? Bende mi? Yok değilmiş.
Uno.
Al yine. Kim yasak koydu bana? Koş onu. Biri ne olur bir atsın. Bir. Bir atsın mesela.
Uno. Uno. Uno.
Her soru şükür yarabbim. Şükür Allah be. Nasıl? Kime gitti? Ya tamam ya. Evet. Şöyle basayım.
Don't stop now.
Ve. Ve ve. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yeni videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın. Ama orada bir şey demeyi unuttum. Like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Hoşça kalın.